Evet arkadaşlar. Ne oldu? Lan oğlum beni ittirtiyor. Şimdi ot toplama zamanı. Aşağıda otobe var. Patpatın üstüne ot yapacağız. Gel gel. Aha gidiyorlar. Burası sazaklık olmuş ya. Otların altında hep yılan, fare, kurbağa. Dedem biçerken hani görmüyorsun sonuçta kesmiş. Dün otları karıştırırken bayağı gördük. Size gösterirsem mideniz kalkar. Gösteremem. Çakır gel. Gelsene kızım buraya. Hep ilgi, hep ilgi. İşin gücün ilgi Çakır. Neden böylesin sen? Hep bir böyle bir ilgi sevgi istiyorsun. Hep bir sırnaşıyorsun. Şşş. Bacım bana bak bana. Sana bir koca bulalım mı? Koca deyince hemen nasıl güldü. Bak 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 nasıl gülüyor. Herkes çalışıyor. Ben oturuyorum. Yanaşmıyorum çünkü laf yememek için. Yanaşırsam benden de iş isteyecekler. Bunlar erik arkadaşlar. Mesela beraber erik deneyelim. Ama olmadı daha bu erik. Bu mide bozar mı? Buranın eriği de öyle çok da tatlı olmuyor benim küçüklükten beri. Kırmızı bir eriğe dönüşüyor. <laughs> Ekşi şeyler yiyemiyorum ya.
Hem antrenman yapmış olursun.
Benim antrenmana ihtiyacım yok. Antrenmana ihtiyacı olan ha oğulların.
Ha, benim oğullarım gibi oğul Türkiye'de yok.
Tırmık işi zor ya. Şöyle alıyorum sonra. Topladıklarını şöyle biriktiriyorsun. O ne babaanne?
Elma suyu çok güzel.
Elma suyu. Suladın mı?
He. Bu yılkı değil ya, bıldırkı değil ya, ta evvelki sene yaptıydım. Çok bu sene hiç meyve yok Ahmet. Güzel değil mi?
Bu güzel. Kola da bizim eskiden içtiğimiz.
Doğal ya, kumuldan almaya benzer mi?
Çalışınca soğuk içecek servisi güzel oluyor. Şuradaki otları aldım çoğunluğunu. Tırmıkladım. Şöyle bir kısmını da götürdüm oraya. Evet arkadaşlar. Ben çok işe yarıyorum aslında da. Canım istemiyor. Şimdi yavaş yavaş üstü şöyle buraya kadar çıkacak.
Çok da değil. Hepsinin bir de öyle. Ha, tamam.
Az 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 az.
Tamam.
Aferin.
Çek kız şunu.
Dik kalk, dik. Kalk kalk.
İsa şu kızılotlara vuracaktım. Bağ vurdum atmaz. Bak uçma.
Anne kurbağa var anne.
Köpek. Hayvan. Belim acıdı gerizekalı.
Boş kalkınca bir şey olur oğlum, bir şey olur.
Gülmeyeceksin o zaman ba. Arkadaşlar yarısı kopmuş kör yılan.
Öyle mi ben?
Bakın bu kör. Bu görmüyor. Bak şuradan kopmuş. Dedem kesmiş ya, şey yapmadan hani biçerken.
Kertenkelenin bir çeşidi galiba Ahmet aslında onlar. Kör yılan değil diyorlar.
Şöyle bir şey. Şöyle bir yılan.
Ne yapıyor Figen? İkini aynı aynı gün yatırıyor, aynı gece. Doğunca birbirine katıyor.
Bak anne, hava hafiften şuradan şey yapıyor.
Yağmur yağacak.
Ya hocam.
Kombinimi on üzerinden puanlar mısınız? Kollarım inanılmaz ağrıdı. İp çektiğimiz için onu düzeltirken e, pat patı tamamen öbek haline getirdik. İple bağladık. Of, kolum çok ağrıyor ama. Şimdi pat pat gelecekti, ben de yukarı çıktım. Saçım başım dağıldı muhtemelen. Toz, toprak, un, odun. Oy. Şunu şöyle koyayım arkadaşlar. Batmış. Biz ittirelim bunu. Evet, çıktı. Yarın bayram. iki bin iki model Mercedes S üç bin dokuz yüz seksen altı model arabamı tanıtıyorum. kırk beygir, dört çeker, cayır cayır gider. Evet arkadaşlar, otumuzu topladık, yığdık ve gidiyor. Bay bay. Hadi sağlıcakla Büyükşehir amca. Aha böyle bir şey gidecek işte aşağı ilçeye kadar. Şu an yayladayız. Ha buraya yayla. Bu ilçeye gidiyor. Yani burada bir, bir hafta on gün kalsam çekeceğim onlarca olay var ama şu an buna denk geldik. Videoyu kapatayım yeter de, kaç dakika video oldu. Yani yorucu ve <laughs> eğlenceli bir video. Çok aşırı komik değil tabii ki de ama çok aşırı güldüğünüzü düşünmüyorum ama çıtırından bir yaylayı gösterdik. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet oluyorsunuz. Bu kadar.